Hürrem, aç gözünü. Hürrem kendine gel. Hürrem. Nefes al Hürrem. Hürrem nefes al. Hürrem kendine gel Hürrem. Nefes almıyor. Hürrem. Hürrem kendine gel. Tatlı yiyordu birden gözleri kaydı düştü bayıldı.
Leğen getirin. Zehirlenmiş gibi.
Ne yapacaksan yap, ölüyor.
Hünkârım başını kaldırıp şunu koklatacağım. Kusarsa kurtarırız.
Leğen hünkârım, leğen.
Ses seda yok. Demek yemedi. Senin o kız yapamadı. Yapsa çoktan haber uçardı. Git bak taşlığa, dolan da gel. O kızı bul. Yok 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 yok. Çıkma. Bizden şüphelenmesinler.
Sultanım sakin olalım. Birazdan alırız havadisi. Yemin ederim sabaha varmadan müjdeyi...
Bak aşağıda birileri koşuyor. Hareketler var.
Of. Of. İçi çürüyormuş az daha. Sümbül Ağa nasıl olabilir? Kim bu melun? İbrahim nerede? Nasıl?
Ateşi var hünkârım. Sirkeli bezlerle saracağım. İnşallah karnındaki sabi zarar görmez.
Anne.
İyileşeceksin Hürrem. Benim için iyileşeceksin.
Hünkârım, geçmiş olsun.
Neredesin Pargalı? Ölsem haberin olmayacak.
Siz istirahate çekilince ben de hava almak için yürüyüşe çıkmıştım. Nasıl durumu?
İyi değil. Hürrem zehirlendi. Bunu yapanın kellesini istiyorum.
Hünkârım, kim cüret edebilir ki buna? Yediğinden olmasın.
Gördüm İbrahim. Gözlerimle gördüm içinden çıkanı. Şimdi ateşler içerisinde yanıyor o zehri atmak için. Beni ve onu öldürmeye kalkanı bul. Ben de yiyebilirdim o tatlıdan.
Tepsiyi burada tutuyorum. Ha işte o tatlı tabağı.
Sümbül Ağam, mutfakta, kapıda, bacada kimse bunun sorumlusu. Çabuk bul getir bana onu. Çabuk.
Sü, sü, Süleyman.
Buradayım. Yanındayım Hürrem'im.
Oğlum, bebe.
Geçti. İyi olacaksın. Oğlum da iyi olacak.